Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villa tanıtmaya geldim. beş tane odamız var. üç yüz metrekare arsa içerisinde havuzlu müstakil bir villa. Hatta zeminden de denizi görüyor ama tabii ki gözün gördüğünü gösteremiyoruz. Güzel bir ev. Müstakil. Fiyatımız ne? yedi milyon beş yüz bin T L. Artık bu rakamlara bildiğiniz gibi bitişik nizam alabilirken ben size iki katlı güzel bir villa sunuyorum. Havuzlu, müstakil, yedi milyon beş yüz bin T L pazarlığımız da var. Araç park yerimiz burada. Hemen sol tarafta sabit barbekü yapmışlar. Köşe kısmı havuzu almışlar. Otomatik panjurlu, ayrı mutfaklı olması da büyük bir avantaj. Çok büyük bir havuzumuz yok. Ortalama yirmi metrekare bir havuzumuz var arkadaşlar. Büyütülebilirmiş aslında, yapmamışlar. Ama gayet güzel. Yine de böyle yaz sıcağında serinlemek için ideal. Nasıl güzel bir esinti var burada, değil mi? Bugün çok yoğun geçti. Kuşadası'ndaydık. Hemen buraya geldik. Gelir gelmez bir çekim daha yapalım istedik ki hem Kuşadası hem Didim hem de Bodrum'u aynı zamanlarda izleyebilin diye. Gayet güzel bir teras alanımız var. Salondan çıkabileceğimiz, istenirse üstü kapatılabilir. Güzel bir yer. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Hemen yan tarafımız cadde, İnönü Bulvarı. Burası hastaneye giden yol. Öyle tarif edeyim, çok daha iyi anlayacaksınız. Tamamen müstakil. Yeşil alanda oldukça fazla, güzel bir ev. Gayet şık. Fiyatımız neydi? Tekrarlayalım mı? yedi milyon beş yüz bin T L. Bakın bitişik nizam fiyatına müstakil bir villa sahibi olacaksınız. Genelde böyle fırsatları kaçırmayın arkadaşlar. Çünkü fiyatlar yükselecek, düşecek diyenler var. Herkes fikrini tabii ki söylüyor. Ama ben düşeceğini zannetmiyorum. Bugün seramikler almaya gittim. Fiyatları bir görmeniz lazım. O kadar artmış ki bir hafta içerisinde. Keşke geçen hafta alsaydık diye de kendi kendime söylendim. Ama böyle giderse fiyatlar durmayacak. Hemen şöyle bir anekdot anlatayım size. Başımdan geçen bir olay anlatayım. Dün ya da ondan önceki gün yurt dışından bir müşterimiz, Almanya'da oturuyor kendisi. Kesinlikle izleyecektir videoyu. İsim vermeyeyim. İki tane arsa attı. Hisar Mahallesi'nin tam arkasında. İkisine on milyon T L gibi bir rakam istedi. Ben de yazdım gayri ihtiyari. Burası bu fiyat etmez. Çünkü satılmaz, bu fiyatlara gidebilecek bir yer değil. Kalsın dedi ya, çok acelemiz yok dedi. İsteyen olursa on milyona satarız dedi. Piyasayı aslında yükseltenler genel olarak birleşerek yükseltiyorlar. Nasıl yükseltiyorlar? Arsa fiyatları artıyor. O insanlar yükseltiyor, arsa sahipleri. E müteahhitler buraya bir para harcıyor. Arsa sahiplerinin arttırdığını görünce sattığımız ürünün yeri, yenisini yerine alamıyoruz diye fiyat arttırıyor. Haklı olarak. E bunu gören tabii ki ürünlerin tamamı neredeyse yurt dışından geliyor. Onlar da fiyat arttırıyor. Aslında reel piyasada yükseliyor. Ama baktığınızda şimdi insanlar da haklı. Şöyle bir olay var ortada.
Adam iki bin yirmi üçte yapmış bu evi diyelim. iki bin yirmi, pardon iki bin yirmi ikide yapmış. Biz iki bin yirmi üçteyiz. iki bin yirmi ikinin maliyetiyle şimdinin maliyetini nasıl kıyaslayıp da fiyat arttırıyorlar diyorlar. Bir yönden haklı, bir yönden haksızlar. Nasıl haksızlar? iki bin yirmi ikideki bu eve ödenilen parayla iki bin yirmi üçte bu eve ödenilen rakam arasında dağlar kadar fark var. İnsanlar parasını korumanın derdinde. Kar etme derdinde değil. Parasını korumanın derdinde. Eskiden güzeldi, alıyorduk. Başka bir yer satabiliyorduk. Başka bir yer alabiliyorduk. Şu an sattığınız yerin aynısını ya da eşdeğer bir şeyini almak için para ödemeniz gerekiyor cebinizden. Böyle saçma bir piyasanın içerisindeyiz. Gayet güzel olmuş. Girişimiz bu şekilde bir basamak yükseltilmiş. Üst taraf zaten saçak şeklinde, istenirse rüzgarlık olarak da kapatılabilir. Güzel olacaktır. Şimdi girdiğimizde hemen size göre sol tarafta güzel bir vestiyer alanımız var. Hem ayakkabılık hem de vestiyer alanı olarak kullanılabilir. Şurayı da dresuar olarak kullanabilirsiniz. Mutfağımız var, salonumuz var. Alt katta bir tane de odamız var. Biz salondan devam edelim. İlk önce salonu gösterelim. Geniş bir salonumuz var. altmışa yüz yirmi seramik yapılmış. Tavanda da led spot aydınlatmalarımız mevcut. Ben şunları sevmiyorum artık. Bak şu alçıpandan şekil veriyorlar ya böyle. Onlar artık hoş durmuyor. Yeni evlerde, modern evlerde bunlara gerek yok arkadaşlar. Yeni evlerde keskin bir çizgiyle de orayı kapatabilirsiniz ya da tamamen farklı bir şey yapabilirsiniz ama bunlar artık eski moda gibi kaldı. Burası yeni bir ev, sıfır bir ev. İçerisinde hiç kimse oturmadı. Müteahhit tarafından da satılmıyor bu arada. Alan abimiz gayri ihtiyarı başka bir ihtiyaçtan dolayı burayı elden çıkartmak istedi. Bu yüzden satılık burası. Güzel geniş bir salonumuz var. Artı iki tane de pencere bırakılmış ki dışarıya buradan rahatlıkla çıkabilin diye. Ve burada şu şekilde de bir panjur sistemi var. Kumandalı basıyorsunuz kendi. Gayet güzel. Hemen mutfağa bakalım mı? Çaprazında mutfağımız var. Ona da bir bakalım. Sonrasında yukarıya çıkacağız. Ama alt katta öncesinde bir oda daha gezeceğiz. Güzel bir mutfak ama mutfak dolabı bana yetersiz geldi. Değil mi? Biraz böyle az olmuş mutfak dolabı. Ama buradaki o çıkıntıdan dolayı büyük ihtimal buradan itibaren başlamış. Camı iptal edebilirdik. Değil mi? Burası iptal olabilirdi. Buradan buraya kadar bir mutfak dolabı devam edebilir. Daha güzel olacaktır. Buradan da denizi görebiliyorsunuz. Büyük bir pencere bırakmışlar. Yine led spot aydınlatmalar var. Eğer bana bu mutfak yeterli derseniz şuraya da bir masa sığdırabilirsiniz. Lake dolaplarımız var. Çimstone tezgah kullanmışlar. Şık tezgah arasında da küçük seramiklerimiz mevcut. Kapılar da lake bu arada. Alt kattaki odaya bakmadan önce şuradaki lavaboyu bir gösterelim hemen. Alt katta bir lavabomuz var. Aslında alt katta oda olduğunda banyo da olması gerekiyor.
Çünkü alt katta kalan insanlar banyoyu kullanmak için yukarıya çıkmak zorunda olacak. Ama burada banyo yok. Sadece lavabomuz var. Bunlara dikkat edilmesi bence şart. Çünkü alt katta yaşayan insan banyo yapması için yukarıya çıkacak. E buradaki koridoru geçmiş olacak. Biraz da zor oluyor. Vitra'nın gömme rezervuarı ve burada E C A'nın muslukları kullanılmış. altmışa yüz yirmi seramikle tamamlanmış. Ama alt katı ben çalışma odası olarak kullanırım diyorsanız öyle çok geniş bir oda değil. Çocuk odası ya da çalışma odası olarak kullanılabilecek bir oda. Çift kişilik yatağı koyduktan sonra dolap sığdırmak zor olabilir. Çünkü yatağı böyle koyduğumuzda da sıkıntı olabilir. Bak şimdi doğrusunu eğrisini söyleyelim. Eksiğini fazlasını söyleyelim arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki odalara bakacağız. Ama buraya yatak yerleştirdiğimizde iki yirmi diyelim ya da iki metre diyelim yatak. E biz buradan geçiş alanı kalmayacak bize, değil mi? Yatak buraya kadar gelmiş olacak. Yatak buraya geldiği için biz buradan sadece otuz santimlik bir aradan geçmiş olacağız. Burası oda olarak değil ama belki tek kişilik bir yatak sığdırılabilir. Ama burası çalışma odasının olabileceği bir yer ya da farklı bir amaçla kullanabilirsiniz. Spor odası bile olabilir. Güzel merdivenlerimiz var. Zaten yukarıda dört tane odamız var. Aşağıdaki odanın çok da bir önemi yok bence. Üst katta da güzel dört tane odamız var. Bir tane genel kullanım banyo lavabomuz var. Bir tane de çamaşır odası mı, diğer amaçla kullanacağınız bir oda mı bakacağız birazdan. Öyle bir odamız var. Şimdi koridor geniş, merdiven boşluğu geniş tutulmuş, sabit bir pencere bırakılmış. Ama bak şimdi ya ben bunları söylüyorum ama e, nasıl açıklayayım kendimi? Ben alıcı tarafındayım her zaman. Bunu söylüyorum. Bakın burada benim boyum bir altmış sekiz. Ben bunu açmak için biraz uzanmam gerekiyor. Tabii ortalama, ortalamanın üstünde miyim altında mı bilmiyorum. Türk erkeklerinin boyları ne kadar ama belki benim boyum kısadır. E, Türk hanımlarının diyelim e, boyları çok büyük değil. Şimdi bana kızmayın ama ortalamayı söylüyorum. Buraya uzanılması zor. Yani o kumandanın orada değil şurada olması gerekiyor. Çok da e, önemli bir şey değil yani. Kumandayı oradan çıkarıp şu çıkıntının üstüne koyacağız. Ama bunlar da detaylar. Detaylara da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi hemen ilk odadan başlayalım. Deniz manzaralı güzel bir odamız var. Gayet geniş, kare, yatak, dolap buraya rahatlıkla sığacaktır. L E D ve spot aydınlatma yapılmış. üç metre civarında bir tavan yüksekliği var ki bu standartların çok üstünde, iki seksen beş normalde standartlar. Ama burada daha yüksek bir tavan yüksekliğiyle karşılaşıyorsunuz. Lake kapılarımız var. Parlak renkte gayet güzel bir odamız var. Hemen yanındaki odaya bakalım. Burası ebeveyn banyolu bir oda. Şu mavi ışıktan bir vazgeçemedik. Gayet güzel geniş bir oda. Yatak böyle gelecek. Buraların hepsinden deniz manzarası gözüküyor bu arada. Hepsinden denizi izleyebilirsiniz.
Oraya yatak geldiğinde şu köşeye, belki kapının arka kısmına bir dolap gelebilir ya da karşıya bir dolap yerleştirebilirsiniz. Burada boydan bir pencere bırakmışlar. Ön tarafımız yol ve buradan da deniz manzarası harika gözüküyor. Artı bir de genel kullanım banyo lavabomuz var. yedi milyon beş yüz bin T L'ye sahip olabileceğiniz bir villa. Gayet güzel. Gerçekten güzel. Vitra'nın gömme rezervuarı. Niş harika olmuş. Ben nişleri seviyorum. Çünkü oraya biblolar, kokular koyabileceğiniz bir alan yaratıyorsunuz kendinize. Yoksa burada onu çok aramak zorunda kalıyorsunuz. Ya da dolabın yana bakan tarafını raf şeklinde yaptırın. Çok daha güzel olacaktır. Niş yapmışlar burada içeride de. Gayet güzel. Şık. altmışa yüz yirmi seramik burada da devam etmiş. Kuşadası'ndan geldikten sonra böyle bir şey oluyor değil mi? Şimdi Kuşadası'ndaki evler biraz daha geniş arsaların üzerine yapılan, çok daha böyle özenilerek inşa edilen evler olunca ister istemez böyle bir şaşırıyoruz. Şimdi geldik buraya. Gayet güzel bir banyo lavabomuz var. Şu niş olayını sevdim. üç dört tane niş var burada. Gayet güzel duruyor. Her tarafı raf olarak kullanabilirsiniz. Geniş, kullanışlı. Vitra'nın gömme rezervuarı. Siyah seramik ve beyaz seramik. Biraz daha böyle alacalı bir renk duruyor. Değil mi? Güzel. İşte ben bu renkleri sevmiyorum mesela. Ben kendi evimde bu rengi kullanmam. Biraz göz yoruyor. Şimdi bu oda, burası oda mı? Çamaşır odası mı yoksa banyo lavabo mu yapacağınıza siz karar vereceğiniz bir yer. Burada tesisat da var ama ben burayı çamaşır odası yapayım derseniz şimdi makineyi buraya yerleştireceksiniz. Buraya da bir ütü yerleştirebilirsiniz. Yan tarafına da kurutma makinesi ya da üst tarafına kurutma makinesi yerleştirebilirsiniz. Böyle bir alan yaratmışlar. Ya da banyo lavabo yapayım derseniz istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Hemen yanındaki odaya bakalım. Biraz hızlı geçiyorum ama yani anlatacak çok da bir şey yok. Odalar standart odalar. altmışa yüz yirmi seramik, led spot aydınlatma, süpürgeliklerde seramik yapılmış, kapılar lake, buradan bir de balkon çıkışımız mevcut. Ya standart şeyler, standart şeyler. Artık eve girip standart standart deyip çıkacağız herhalde. Değil mi? Farklı şeyler istiyorum arkadaşlar. Duyun beni müteahhit arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz, farklı şeyler istiyorum. Çok bambaşka şeyler istiyorum. Yani yapılabilecek en üst seviyede işçilikler, yapılabilecek en üst seviyede kaliteler bekliyorum ki biz de satabilelim. İnsanlar da haklı. Yani bazı şeyleri yapmamız gerekiyor artık. Bir şeyleri değiştirmemiz gerekiyor deyip en sonunda inşaat işine gireceğim. O olacak ama çok zahmetli, çok yorucu bir iş arkadaşlar. Yaptık. Geçen sene de üç dört tane yaptık ama tabii bizimkiler hep kaba inşaatla satılıyor ne hikmetse. Biz biraz daha satış konusunda iyiyiz. Çünkü insanlar görüyor, nasıl yaptığımızı da biliyor. Genelde hep kaba inşaatla sattık. Hiçbirinin videosunu neredeyse çekemedik. Sadece bir tane Yeşiltepe'dekini çektik değil mi? Yeşilkent'tekini, özür diliyorum. Onunkini çektik. Satıldı zaten. Hızlı bir şekilde satılıyor ama bir tık daha böyle düşünülerek yapılan e, işler çok para harcanılacak işler değil. Düşünülerek yapılan işlerle para harcamak tamamen farklı bir şey. Burada da bir odamız var. Kare bir oda, yatak, dolap rahatlıkla sığabilir. Geldik balkon kısmına.
E güzel, üç yüz metrekare arsamız var. Burası cadde, yan tarafta villalar mevcut. Tabii eski villalar bunlar. Eskiden İngilizlere yapılan villalarda şu an gurbetçilerimiz Türkler oturuyor. Genelde gurbetçilerin oturduğu yerler arkadaşlar buralar. Çünkü böyle bir parayı vermek e, Türk insanının, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan insanların yüzde onuna nasip olacak bir para. E, yüzde doksanı böyle paraları çıkarabilecek güçte değiller. Öyle bir para kazanmıyorlar çünkü. Biz yüzde onluk bir kesime hitap ediyoruz. Ben de bunun bilincindeyim. Ben de isterim ki herkese ev satabilelim ama olmuyor. Sonuç olarak e, yurt dışından gelen insanların genelde alabildiği yerler. Onların da parası değerlendiği için alabiliyorlar. Yoksa yurt dışında da parayı sokaktan kimse toplamıyor. E burada da kimse sokaktan toplamıyor. Herkes bir şekilde alın teri döküp o emeğini, yirmi yıllık emeğini, on yıllık emeğini getirip bir eve yatırıyor. Onun için de güzel bir ev alınması gerekiyor. Ben de böyle bir şey istiyorum. Eğriye eğri, doğruya doğru. Ne gördüysek söyledik. Gayet güzel bir villa. Kimse alınmasın, gücenmesin. Artık sahibi de izlerse çok büyük bir eksik yok ama yapılacak bazı şeyler de var. Değil mi? Bu ufak detayları da atlamamak gerekiyor. İnşaat yapacak arkadaşlar da belki fikir edinirler. Bu arada bazı müteahhitler var. Geçenlerde hatta birinin evini sattık. İnşaata başlarken soruyor, biliyor musunuz? O kadar gariptir ki benden yaşça çok büyük bir insan, benden çokça bu işte tecrübesi olan bir insan inşaata başlarken gayri ihtiyari arıyor. Kardeşim böyle böyle bir şey yapacağım, senin fikrin nedir diye soruyor. Çünkü işte akıl yaşta değil ya, bir şekilde herkesten fikir alarak yapıldığında çok daha hızlı satılıyor. Müteahhitin evleri de zaten piyasaya düşmeden satılıyor. Gariptir değil mi? Çok hızlı satılıyor çünkü herkese sormak gerekiyor. Bir meclis toplanıyorsa o mecliste herkesten fikir alıp o şekilde hareket etmek gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Burası da bence alınabilecek evlerden bir tanesi. Bence birkaç değişiklik yapılırsa çok daha güzel olur.